Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli meclis üyelerimiz, değerli misafirlerimiz. Başiskele Belediyesi 2025 yılı Ağustos ayı 8. Olağan Toplantısında 1. Birleşim 1. Oturumuna tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu ay açılış ve yoklamamızı yaptık. Arkadaşlar yoklamamızı getirdiler. Bir önceki birleşime ait karar tutanağının üyelere dağıtıldığını ve okunduğunu oylarınıza arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddemiz süre uzatımı, İmar Komisyonu. Birinci maddenin süre uzatım talebini oylarınıza arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemiz Plan Bütçe Komisyonu raporu. Ercüment Bey buyurun.
Ben de kaldım. Geçen ay komisyonumuza gelen 7 adet arsanın satışıyla alakalı komisyonumuz değerlendirme yapmıştır. Bu arsaların iki tanesi Döngel'de, bir tanesi ticaret arsası olmak üzere, iki tane Bağcık'ta konut arsası, iki tane Yuvacık'ta konut arsası, bir de Yeniköy'de kentsel dönüşüm konut dışı kent alan olarak 7 de arsanın satışıyla alakalı kararı aldık. Oy çokluğuyla aldık kararı. 2886'ya göre satılması hususunda. Hayırlı olsun diyoruz.
Evet. CHP grubu söz almak istiyor mu?
Sayın Başkan, konuyla ilgili komisyondaki arkadaşımızın da belirttiği üzere muhalefet
Tamam. Teşekkür ederiz. Oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla.
Ben de ret veriyorum başkanım. Ben bir şey söyleyeceğim. Şu Bahçecik'le ilgili harita gösterebilir miyiz?
Var mı elinizde arkadaşlar?
İkisini de görelim başkanım.
Gör abiciğim.
Görmeden anlayamıyor başkanım çünkü. Görecek de öyle.
Efendim? Ne anlamıyormuş? Sayın Başkanım, burası galiba şeye çıkan bir yol. Soğuk suya çıkanın oradaki araziler. Geçen dönem bir sohbetimiz geçmişti bunlarla ilgili.
Hı hı.
Üzerinde hatta projeler yapılmıştı diye hatırlıyorum, halka kazandırılmak üzere.
Yok, öyle bir şey konuşmamıştık.
Konuşmamış mıydık? O zaman ben yanlış hatırlıyorum. Burayla ilgili kazanımlarımız çok olduğunu bahsetmiştik aslına bakarsanız. Bundan dolayı ben muhalefet şerhi koyuyorum başkanım. Red veriyorum buna.
Teşekkür ederiz.
Satışlarımızla ilgili.
Evet.
Komisyon üyemiz de konuşmak ister.
Sayın Başkan, biz de komisyon toplantısı sonrasında bölge halkıyla görüşme gerçekleştirdik, görüşleri aldık. Ve oranın bir sosyal tesis olarak bölgede kalmasını kendileri istiyorlar. Özellikle çoğunluk.
Ben şu an meclisten geçmesinden ziyade gerekirse bölgede bir kamuoyu yoklaması yapılması ve bölge halkının görüşü alınarak hareket edilmesi gerektiğini, bölge halkının rızası olmadan bölgedeki böyle büyük bir arazinin satılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıyetten de Yeniköy tarafındaki bir arazi vardı. Kazandırılmış bir araziydi orası. Evet, burası. Burada da bir ticari değer olduğunu komisyon üyeleriyle de aslında biz kontrol ettiğimizde gördük ve buranın şu an satılarak kısa süreli değerlendirmesinden ziyade herhangi bir girişimle, bir antrepo veyahut da ticari bir girişim, sanayi bir girişimle belediyeye kazandırılması ve uzun vadeli bir yatırım yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sebeple şerh verdik ve bundan sonraki
Bak yatırımcı varsa getir, biz hazırız.
ama şu an satıyoruz başkan.
Satmıyoruz ki, sadece satış yetkisi alıyoruz. Satmak bir seçenek.
Bu satış yetkilerinde de şimdi komisyon olarak incelediğimiz arsalar üzerinde kimisi evet gerçekten zaten mevcutta kullanımı olan yerler ve ecimisil doğuran yerler.
Satarsak ihale yapacağız zaten. Alabilirsin.
Buraların satışında bir sorun görmedik ama önümüze 6-7 tane arsa birden geldiği zaman içlerinde bir tanesi dahi satış uygun olmadığı durumda bizim şerh vermemiz gerekiyor. Bundan sonraki satışlarda bir birlik istiyorsak en azından bunu maddeler en azından teker teker gelip ve hepsini ayrı değerler üzerinde incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Satışa ilişkin görüş tamamen senin nereden baktığıyla benim nereden baktığımla alakalı. Yani şimdi burada mesela Bahçecik'teki söylediği yer. Bizim Bahçecik'te sosyal tesis olarak böyle orada bir gündemimiz hiç olmadı. Orası zaten belediyemize Yeniköy'deki kapalı spor salonunun mülkiyetinin bize aitti. Hatırlarsınız. Geçen dönem Emine Hanım hatırlar, siz de hatırlarsınız. Spor Bakanlığı'na mülkiyetini devredip bizim belediyeye kazandırdığımız bir arsa. Yani belediyenin hazineden karşılığında yer, yani kaynak üretmek için, kendimize arsa üretmek için aldığımız bir çalışma. Yani bunun için bir çalışma yaptığımız bir yer. Daha önceki dönemde de bunu hep tartıştık. Birkaç önceki şeyde burayı SSK'ya teklif etmiş. SSK burayı kendi için uygun görmedi. Şu anda orada gelip de bir yatırımcı otel yapmak istese buyursun gelsin yapsın. Yani bunun bir anlamı yok. Halkın açık yeri, güzel yerimiz var orada. Sosyal tesis, Bahçecik soğuk su tesislerimiz orada. Aynı yerde güzel bir şekilde duruyor. Aynı anda bizim kamusal alanlarımız da var o plan bölgesinde. Yeni plan bölgesi olduğu için yeşil alanlarımız var. Bizim orada sorunumuz yok kamusal yatırım yapacak için. Tamam. Teşekkür ediyorum. Oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler geçmiş miydi? Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Geçtikten sonra ilk önce soruyorum söz istiyor musunuz diye, istemiyorsunuz. Sonra geçtikten sonra söz istiyorsunuz.
Oyladıktan sonra söz aldım.
Evet. Yok, komisyon üyeniz dedi ki söz almak istemiyorum dedi. Ben buradan ya ben yanlış anlamışım, kusura bakmayın.
Yok yok, istiyorum.
Ben öyle duydum buradan. Belki öyle işime geldi.
Evet. Üçüncü maddemiz İmar Komisyonu, komisyonu havale. 4, komisyona havale. 5 ve komisyona havale. Oylarınızı arz ederim. 3, 4 ve 5. maddeleri komisyona, ilgili komisyona havalesine oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler, oy birliği var mı? Var mı abi? Peki. Peki. Beşinci maddemiz yine altıncı maddemiz pardon, Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün. Evet İbrahim Bey, bir açıklama yapar mısın?
Sayın Başkanım, değerli meclis, söz konusu arazi belediye meclisimizce Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmişti semt konağı yapılmak üzere. Semt konağı yapıldıktan sonra Büyükşehir Belediyesi semt konağını belediyemize tahsis etti. Bundan dolayıdır arsa üzerindeki tahsis anlamsız kaldı. Büyükşehir Belediyesi'nin talebine istinaden tahsisin iptal edilmesiyle ilgili karar alınması gerekiyor.
Zaten binayı Büyükşehir Belediyesi bize tahsis etti. Biz de muhtarlığa tahsis edeceğiz. Evet. Oylarınızı arz ederiz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli meclis üyeleri, Ağustos ayı meclisimiz gündem itibariyle gündemimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir dahaki toplantımızı 2 Eylül Salı 11'de yapılmasını oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Levent, Mustafa Soycan, Hüseyin Bayram ve Elif Samba'nın izinli sayılmalarını oylarınızı arz ederim. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bir dakika ben söyleyeceğim. Hüseyin Bayram mı söyleyeceğim? Hüseyin Bey'in babaannesi vefat etti. Bugün öğlende Bahçecik'te cenazesi var. Buradan hepsine, ailesine, büyüklerine, geride kalanlara sabırlar ve başsağlığı diliyoruz. İnşallah orada olacağız. Sizlerin de bilgisi olsun. Müsait olanlar, programa uygun olanlar gelirlerse meclis üyemizin acısını paylaşmış oluruz. Buyurun.
Evet, ben de sizin söylediklerinizin aynısını söyleyecektim. Bayram ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Mekan cennet olsun.
Teşekkür ederim.
Cenazesi öğlende Bahçecik Merkez Camii'den kalkacak. Onun da bilgisini vereyim.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı değerli meclis üyeleri? Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Katılımınızdan da teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Allah'ım. Söyledik 2 Eylül.